Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün Hexxit oynuyoruz, Minecraft Hexxit oynuyoruz. Tam telaffuz edemiyor olabilirim, bilmiyorum belki. Hexxit'in serisi gelebilir belki ya da bu tek video da olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Söylemek istediğim şey şu arkadaşlar, çok güzel bir mod paketi, çok güzel bir oyunun farklı yorumlama şekli, çok güzel olmuş gerçekten. Ben de videosunu çekmek istedim, zaten video çekecektim Minecraft'la ilgili. Ya MCSG atacaktım ya da bunu MCSG'den atacağım. Yakın zamanda bir arkadaşımla beraber oynayacağız. Tabii ki team olarak tek başıma kazanmak çok zor çünkü. Ve burada Hexxit oynayacağım arkadaşlar şimdi tek başıma olarak. Arkadaşlar ben aslında şu anda Hexxit'i biraz oynadım. Biraz oynadım dediğim bir yarım saat, bir 40 dakika falan oynadım sanırım. Sanırım dediğim şöyle arkadaşlar, başıma çok büyük bir hadise geldi. Çok büyük bir olay geldi. Hadise demiş ki size selamlar. Arkadaşlar ben oynadım bir yarım saat, tamam mı? Sonra burada öldüm falan, tekrar geri geldim derken çekmişim meğerse Fraps'ten videoyu ses, yani mikrofon sesini kaydetti unutmuşum arkadaşlar. Bu yüzden mal gibi sessiz oldu video. Ben de baktım niye ses gelmiyor lan dedim. Lag falan mı oldu dedim, sonra baktım Fraps'in ayarlarından kapalı. Bu geçici kalp krizi ve geçici Fraps'e karşı olan övgülerimden sonra, tabii ki övgülerimden sonra tekrar arkadaşlar çekmeye karar verdim. Çünkü bir kere başladım bu işe, bunu çekeceğim yani. Kaçarı yok artık. Ve çok da sevdiğim için. Arkadaşlar size şimdi anlatmak istediğim şey var. Şu anda ben buraya bir ev yaptım. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Çok da bir şey gelişmedim aslında yani. Görmüş olduğunuz sadece şunlar. Hani şurada elmas vardı, şurayı kazdım. Burada elmas şeyleri vardı, onları kazdım arkadaşlar. Zaten bu Hexxit'te her yerde, yani şurada bile, şurada demir şey vardı arkadaşlar. Toprakla demir karışımı bir şey artık neyse. Şurada mağara vardı, orada demir aldım direkt yani. Elmas evimin şurada elmas vardı. Elmas yani veya her türlü maden her yerde çıkabiliyor arkadaşlar. Hexxit'te böyle bir kısıtlama yok hani, o yüzden fazla yaratık var. Çok yaratık var Hexxit'te. Yaratıklarla VS'ler falan olduğu için çok fazla şey çıkıyor. Gördüğünüz olduğu gibi direkt başından 8 diamond'ım oldu bile. Oyun kolay. Diamond bulması, şey yapması aşırı kolay ama oyunun zor olan kısmı kuleler, işte ne bileyim mağaralar, mağaraların içindeki bosslar falan. Özellikle mesela bazı yerler var, kuleler var arkadaşlar. O kulelere girince işte ne bileyim yaratıklarla mücadele ediyorsunuz. Boss kesince özeller geliyor. Her kat mesela şey gibi düşün. Metin 2'nin, neyse Metin 2'den örnek vermek istemiyorum. Bir oyun yani bir şey düşünün, kule düşünün. Kulenin her katına çıktığınız arkadaşlar farklı farklı özel şeyler alıyorsunuz, itemler alıyorsunuz, güçlü itemler. Neyse şimdi arkadaşlar bu kadar. Ben size açıklama yapmak için bunu yaptım, yoksa daha uzatmayacaktım. Böyle arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Evet, şu anda şurada 8 tane şeyimiz var, demirimiz var. Şimdi arkadaşlar şunları elime alayım. Şunları çıkartmıştım, giyeyim tekrar. Şunu 1'e alayım, 2'ye alayım. 3, 4, 5, tamam. Şimdi arkadaşlar biraz setim olduğu gibi. Şu demirlerden chestplate çıkıyor muydu bir düşüneyim, çıkmıyor sanırım. 3, 6, 7, 8 çıkıyor valla. Çıktı. Çok iyi oldu bu. Deriden bıkmıştım zaten. Deriyi şuraya atalım arkadaşlar. Yanımıza gereksiz şeyleri almayacağım. Sadece gerekli olan şeyleri alacağım. Et falan derken. Şimdi arkadaşlar böyle diye kılıç. Lan ses geldi. Diye kılıç yapsam mı diye düşünüyorum. Diye kılıça gerek var mı? Evet, sanki var gibi. Var gibi, var. Var var. Kılıç da yapayım. Diamond kazma da yapayım. Zaten bol diamond. Daha neler neler bulacağız. Yani umut ediyorum tabii ki de. Şimdi şuradan biraz tahta al. Odun al, pardon. Ah, elim kaydı. Şöyle kılıç. Şunu bir alalım arkadaşlar. İki alalım şöyle, tamam. Böyle iyi oldu. Tahtayı diamond'a atalım. Eğer ölürsek bok yoluna gitmeyelim. Tamam. Şu kazma da durmasın ya, yok. Ya dursun ya. Dursun dursun. Tamam, böyle iyi gibi. Şöyle iyi arkadaşlar. Toprakla pek işimiz yok zaten. Haydi bismillah diyorum. Arkadaşlar şuraya gireceğim. Umarım bir şey yoktur çok fazla, beni zorlamaz. Şuraya torç koyayım, şunları alacağım. Evet. Hemen diamond kazmayla kıralım arkadaşlar. İşte diamond'ın önemi yok yani. Direkt 8 tane diamond'ım oldu. Normal diamond'lar dörtlü çıkar. Burada direkt altın da var. Alalım. Saat falan yaparız belki. Saat yapmayı da bilmiyorum ama gerçi o da ayrı bir şey. Evet tamam, onu buluruz. Şimdi arkadaşlar buraya gireceğim. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir bokluk olacak ama Allah'ın izniyle inşallah. Evet, zombi hemen baştan geldi bile. Şuradan hemen çıkalım arkadaşlar şöyle. Basamak olsun. Redstone'u alalım. Ne olur ne olmaz. Her bulduğumu alacağım. Şöyle alalım. Başka burada bir şey var mı arkadaşlar? Hemen bakayım. Benim çubuğum var mıydı? Yani eve gidip hemen bir çubuk alıp geleceğim. Torç yapacağım. Nerede ev ya? Ev nerede lan ha? Ev de öyle boktan bir yerde ki. Şurayı kapatalım, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şunları şöyle atalım. Çubuk alalım bayağı bir. Şu tahtayı alalım. Çubuk olsun.
Tamam. Tahtayı geri koyalım. Gerek yok o kadar. Şimdi tamam, çok iyi. Bu yeterli olur bana. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz Allah bismillah diyerek. O neyse artık onu bilmiyorum arkadaşlar. Onu bakacağım. İki video üst üste çekeceğim mi olacağım şu anda yani. Birisi mal bok yoluna gittiği için. Evet, şuradan gidelim arkadaşlar. Et yemeye gerek var mı? Yok gibi. Yok yok. Burada neler dönüyor bilmiyorum ama et yiyeyim bence de. Altını iyi ki almışım, orada altın elma falan yaparım. Evet. Orada ne var? C'ye basınca olmuyor. Optifine indirmiştim de. Şunları hemen kıralım arkadaşlar. Her bulduğumuzu alacağız. Buraya yağmaya geldik biz. Bu ne lan öyle? Spawner var mı burada? Yok sana. Oh, elmas. En sevdiğimden. Oh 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 oh. Neler neler var. Her boku alacağım. Şu diamond özellikle. Al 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 al. Hiç acıma, hiç acıma. Süper. Tamam, artık bir diamond set de yaparız yani. Çok kolay çünkü yapmak. <clears throat> Arkadaşlar evet, şuraya doğru inelim. Bakalım neler varmış şurada hafiften. Yukarıya önce temizleyelim, dıştan içe doğru. Evet, buradan sağ tarafa geçtik, sol tarafa geçtik. Bir nevi köprü. Oraya hiç girmeyeceğim, orada bir bok yoktur. Tamam. Niye bunu yaptım ya? Tamam. Evet, şuradan devam edelim arkadaşlar. Şuraya koyalım torçu. Ne bok gelecekse gelsin. Ya ben de şunu bir şey sandım. Parlıyor oradan. İçerilere doğru. Evet arkadaşlar, şunu sanırım parlayan artık şey çiçekler herhalde, bilmiyorum tam. Neredeyiz ya biz? Ha, şuraya çık. Nereden geldiğimi unuttum, az daha boku yemiştim, neyse. Oha, gece. Nasıl gece oldu lan hemen? Şunları alalım arkadaşlar. Bunlardan da herhalde oluyor. Lapis lazuli miydi bu, neydi? Unuttum. Neyse artık. Evet. Lapis lazuli olmayabilir, bilmiyorum. Nereden geldiğimi unuttum. Şuradan da. Yok. Şuradan da evet. Hemen eve yardıralım arkadaşlar buradan. Ben geceyken Hexxit'te dışarıda beklemeyi pek sevmiyorum. Çünkü önceki videoda, yani yanlış çektiğim videoda <clears throat> örümcek tarafından ilk gece öldürüldüm. Hiç hoş olmadı bu arkadaşlar. Şimdi uyanalım bir gidelim. Hava da karlı ya. Yarın da tatil olur mu acaba? Olsa çok güzel olur da sanırım olmaz. Neyse. Etraf temiz gibi. Çık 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 çık. Şuraya torç koyayım da yolumu kaybetmeyeyim. Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz maceramıza. Şu ana kadar pek bir macera olmadı. Yani ilk videoda olmuştu. O da tabii göremeyeceksiniz. Bu ilk video olacak arkadaşlar, sorun değil. Allah'tan aşırı ilerlemeden yaptım yani. Çok ilerleseydim o zaman tadı çıkmazdı. Sadece evle başladım diyelim. Bir yere düştüm sandım, altıma sıçıyordum yalnız. Nereye geldim la ben? Ben unutuyorum valla. Buradan şey gidiyorsam eve gidiyoruz. Şuraya şöyle koy da unutmayalım. Redstone da al abi, her şeyi al. İleride işimize yarayacaktır elbet. Gerçi redstone pek yarayacağını sanmıyorum ama olsun. Bunu yine yaptım ya. Diamond kazma bir sonsuz gibi bir şey zaten ya, bitmez. Daha birkaç video gider. Lan. Devam et. Lan. Gel lan buraya, gel orospu çocuğu. Şerefsizin çocuğu, en sevmediğim. Lan. Allah. Creeper. Öldürdüm seni pezevenk. Şerefsiz. Buradan da mı yol var ya? Burayı kapatalım. Şurayı kapat da oradan gelmesinler. Yok da kılıçla kır bunu. Aa tamam. Yayımız oldu. Okumuz da evde vardı. Ben nereye geldim buradan ya? Şuraya. Tamam. Şunu ya bir siktir git şuradan abicim ya. Minicik bir şeysin. Vuramıyorum. Neyse boş ver. Yeteneksizliğimi gözler önüne sermek istemiyorum. Şuradan al. Başka kaldı mı? Kömüre daha gerek var mı ya? Kömür zaten en bol olan şeylerden biri. Aslında çok da değil ya. Elmas da bir nevi onun kadar oldu, bol yani. Burada niye böyle bir şey var? Tamam. Bu ne ya? Bu ne? Bundan sonra bu neydi ya? Bir dakika, adını hatırlamaya çalışıyorum da. Bu değerli bir şeydi. Bununla da bir silah yapılıyor. Bayağı çıkıyor bundan. Lapis lazuli değil bu. Değil değil. Ben tam bilmiyorum itemleri, o yüzden yorum yapmayayım pek. Bayağı da şey çıktı ya bir minicik şeyden. Daha kulelere gideceğiz arkadaşlar. O kuleler yani. Aha. Burada bir bokluk var arkadaşlar. Burada bir tuzak var, ben söyleyeyim. Bunları kır da.
Orospu çocuğu musun sen? Burada ne var ya böyle? Allah Allah. Bak. Hoyda. Bu ne ya? Aga bu ne? Beynim döndü ya, bir dakika. Ben eve gideyim en iyisi. Ben bir eve gideyim. Bir ayarlamaları yapayım. Kafası. Alamıyoruz kafayı, tamam, siktir et. Bu müzik niye girdi şimdi ya? Bu müzik niye girdi şimdi? Neyse gitti. Niye korkuyorum anlamıyorum ki ya. Diamond kılıcım var ya. Alayına girerim de. Şimdi ben ürperdim biraz. Arkadaşlar şu an gerçekten çok korkuyorum ben ya. Bende garip bir korku var. Şu Minecraft'tan hiç korkulmaz aslında ama. Garip bir korku var. Evet, lapis lazuliymiş. Bir şey sanmıştım. Meğerse değilmiş. Şu Emerald Shard neyse artık bilmiyorum. Evet. 9 tane diamond'ımız oldu arkadaşlar. Demir chestplate'imiz var. Diamond ne yapabiliriz? Diamond'dan. Zaten kılıcımız mılıcımız her bok var. Bence zırh yapalım en iyisi, en mantıklısı. Bir dakika, ne yaptım ben ya? Al şunları ya, Allah'ım yarabbim. Şimdi kask yapalım. Kask şöyle idi. Değil miydi lan? Kask nasıldı ya? Böyle miydi? Aa, minicikmiş ya, tamam. Böyle. Ayakkabıya gerek yok pek. Aslında var ama olsun. Şunu koyalım, ayakkabıyı da giy. Evet arkadaşlar, böyle. Etimizi de yiyelim. Başka et var mı ya? Ete ihtiyacımız var çünkü. Şuradan hemen tahtayı al. Ben hep tahta diyorum, pardon. Neydi bu ya? Neyse, her ne boksa odun işte. Pardon. Şimdi şunu merak ettim arkadaşlar. Şunlar pişene kadar ben de şurada bekleyeyim be. Coco Boss in bu ne ya? Bu yemek kitabı değilmiş. Bu ne ya? Ha evet, cake falan diyor. Bu ne ya? Bilgi mi acaba? Kokobo diye bir şey öldürmüşüm mü arkadaşlar? Ondan herhalde düştü. Bilmiyorum ben de tam. Tamam. İyi. Çalışma masasından hemen. Aa, okumuz olmuş. Hemen oku koyalım. Evet, şey yapacağız arkadaşlar. Ya üf, çok karıştı ya. Pardon, hemen şuradan. Nerede bizim şeylerimiz? Tam çubuklarımız. Şunu şuradan. Böyle değil miydi ya? Bunlar mı böyleydi? Evet. Tamam, yayımız dolu arkadaşlar. Ne mutlu yayım var diyene, tamam. Şimdi şuradan okları da alıyoruz. İki tane okumuz var ya sadece. Ne kadar az ya.
Ok çok severim ben. Kullanmayı çok iyi bilemem ama yani severim. Şimdi ne yapıyoruz? Ayakkabı yapacağım ben o diamondlarla ya. Demirle mi yapsam? Demirim vardı benim sanki. Demir, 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 demir yok gibi. Şeye mi koydum acaba? Allah Allah. Demir yok olmuş. Ha, şunda vardı. Dur. Al şunu abi. Tamam. 4 okum oldu. Kapat kapıyı. Beynim karıştı ya. Benim demirlere ne oldu ya? Hepsi harcadım mı ben o hepsini? Bir sürü var. Şu 13 tanesi varmış. Bunları hemen pişirelim arkadaşlar. Ete yeter artık. Gel et sen buraya. Seni çiğ de yeriz. Her türlü yeriz. Tamam, 13 tane demir de pişsin şuradan. Şimdi ne yapıyoruz? Ya bu ses nereden geliyor ya? Şuradan mı geliyor? Aa vallahi buradan geliyormuş lan. O ne lan öyle? Köylü zombisi amına koyayım. Karanlığa doğru gidiş. Bu ne? Aa, bu ne lan? Ha, glowstone şeymiş. Tamam, bir an korktum. Radyasyon yapalım. Tamam. Evet, burada daha bir bok olmaz. Sakin beyler. Evimizin üstü buz. Çok şekil bir evimiz var yani her türlü. Gecekondu gibi bir yerde yaşıyoruz yani. O derece ama olsun. Ben seviyorum evimi. Zaten zamanla taşınacağız. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet. Şuradan şey yapacağım. Mecburen Diamond'dan ayakkabı yapacağız. Yani yapmaya gerek var mı çok da bilmiyorum ama. Bence var ya, boşver. Deriyle bir şey yok. Yok. Demirle yaparız ya. Diamond kalsın. Diamond kalsın en iyisi. Tamam, şunları topladık falan filan. <clears throat> 4 okumuz var. 4 oku çok az. Benim burada texture pack'im vardı ama texture pack herhalde Hexxit'te gitti. Neyse, çok da önemli değil zaten. Hexxit texture pack'le oynanmaz. O zaten PvP texture pack. Evet ya, böyle. İyi, tamam böyle. Şu backpack işe yarıyor. Bu backpack bence benim yanımda dursun. Çünkü toplayınca çok işe yarıyor. Alüminyum. Aa, alüminyumdan ne yapılıyor acaba? İşe yarıyordur bayağı da şimdi o şimdilik biraz beklesin. Glowstone'da beklesin. Gerek yok. Tamam. Barut. Böyle iyi. Şunları koy. Tamam. Şimdi evet. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş bitirmeyi düşünüyorum videoyu. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Biraz daha oynarım belki. İçeriye gireceğim arkadaşlar. Oranın ne olduğunu en ufak dair bir fikrim yok. Hiç görmedim öyle bir şey daha önceden. Hani tuzak olur, bir şey olur, bir şey spamlanır falan. İçine düşerim ya da. Ne bileyim hani olabilir ya.
O yüzden bilmediğin suya girmeyeceksin yani. Şunu hemen alalım. İnek tek mi yiyor ya? Bir dakika, inek tek yiyor herhalde. Ya da havada vurunca kritikle. Tamam. Aldık XP'yi de. Sen gel buraya, sen gel. Senin sıfatını sokayım ben. Senin gibi yaratın. Oklayacağım lan seni. Okum alabiliyor muyum ben şimdi, o gitti ama. Alamıyor mu ya? Tüh, keşke harcamasaydım okumu. Bakın onun eti çıkıyor, onun eti çok güzel herhalde. Çok güzel, evet. Tamam, bir bok çıkmadı. Şunun tüyü var. Bu tüy ok yapmaya yarayabilir mi arkadaşlar, düşünüyorum. Olabilir belki, daha güçlü bir ok falan ya da farklı bir ok olabilir. Onun için bize şey lazım ya. Şu çakmak taşı mıdır nedir? Hani ne boksa. Bir bulamadım gitti. Evet şöyle yapalım. 3 tane okumuz var. Hiçbir boka yaramaz 3 tane ok. O yüzden <clears throat> şunları alıyoruz arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Iron'larla şey yapacağım. Hemen bir pantolon var mı benim? Yokmuş. Hemen yapalım. Kaskı da keşke yapmasaydım da artık geçti. Evet, pardon, çok pardon. Şöyle yapalım. Alalım şunu. Ne yapıyordu şimdi, ayakkabı yapalım bir de. Yap ya yap, anasını satayım. Bizden değerli mi? Sonra ölüyoruz, daha kötü oluyor. Tamam. Şunları da koy ya. Ya da torç yap. Ya da al şuradan. Nerede lan onlar? Tamam. Torç yap. Oh, tam 9'a 9, süper. Evet, çok iyi oldu bu. Derileri koy. Başka backpack kalsın. Raw beef'e hiç gerek yok. Şu kazmaya gerek yok gibi ya. Koy gitsin ya. Koy gitsin, siktir et. Tamam. Şu dursun çıkmak için falan. Evet. Envanter böyle arkadaşlar. Evet. Kaskımız falan çok güzel. Chestplate'imiz biraz eskidi, bir şey olmaz ona da. Sonra tuşlara bir bakayım. Evet. Gece de olmuş zaten. Evet. Arkadaşlar bu uyuyunca burada bitireceğim videoyu. Şimdi her şeyi tamamladık gibi. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Onlara derslerini vereceğiz. Onları mahvedeceğiz. Artık orada ne varsa bilmiyorum ben de tam. Biraz ok atayım şöyle. Çok hoşuma gidiyor ok atmak ya. Evet. Şimdi arkadaşlar. Hazırız artık. Evet. Uyuyalım arkadaşlar. Uyuyalım. Evet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <clears throat> Sesim biraz kötü çıkmış olabilir videoda. O yüzden özür dilerim. Çünkü biraz ne bileyim ya, bugün biraz erken uyandım. Tatil olduğunu bilmediğim için. O yüzden uykusuzum biraz. O yüzden arkadaşlar yani o yüzden diye diye. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hexxit'in devamlı videosunda veya Lenoir'in veya herhangi bir başka oyunun videosunda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.